Şimdi hocam bu konuda evet bunları söyleyeyim mi? Diğer iç politika ilişkin söyleyeceklerim de var. Belki biraz MHP'nin bizim yaptığımız değerlendirmeden dolayı paniğe kapılıp ikinci yetkilisi tarafından, ikinci ağız tarafından bize en üst düzeyde cevap verilmesinin altında yatan nedenleri biraz belki bu şekilde irdelemiş ve açığa da çıkarmış oluruz. Bu konuya gelince şunu söylemek isterim. İsrail'in bir misilleme yapacağını ben bekliyordum. Ama düşük yoğunluklu, düşük profilli bir misilleme olacaktı bu. İsrail de bir savaştan kaçınma kararı almış görünüyor. Burada Batı'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısından söz edebiliriz. Çünkü İran'la savaş bölgede kolay göze alınabilecek bir savaş değil bu. Üçüncü Dünya Savaşı'nı tetikleyebilecek bir niteliğe sahip. İran'la İsrail'in açık bir savaşa girişmesi, bu savaşın içinde Suriye'nin olması demektir ki Suriye, İsrail ve Suriye arasında bir sınır var. Yani kara sınırı olan iki ülkeden söz ediyoruz. İran'ın yakın müttefiki Suriye ve hem Suriye'nin hem İran'ın müttefiki olan Rusya var. Rusya zaten İran'a bir saldırı halinde tarafsız olmayacağını ve İran'ı destekleyeceğini söyledi. Çin'in de bu safta olduğunu düşünürsek eğer, bu oluşumda yer alacağını düşünürsek eğer, hakikaten sadece bölge ateş içinde kalmaz, dünyayı, gezegenin geleceğini bile tehdit edebilecek bir savaşa dönüşebilir. Şimdi biz bir gerçeği gördük. İran iki ülkeyi aşarak İsrail'i vurabilecek füzelere sahip olduğunu gösterdi. Balistik füzelere sahip olduğunu gösterdi. Bu füzelere eğer siz nükleer başlık takarsanız bu bir nükleer füzeye dönüşür. Ve işte 200'e yakın drone, yani insansız silahlı hava aracı diyebileceğimiz aracın gönderilmesi ve bunların %90 civarındakinin düşürülmesi zaten bir gösteriydi. Bu bekleniyordu. Yani orta ve ortanın üstünde bir gelişkinliğe sahip hava savunma sistemini bulunan bütün ülkeler bunu yapabilirler. Bu ülkeler dünyada çok fazla değil, doğru, ama bunlardan en gelişmiş olanlardan biri hava savunma sistemine sahip ülkelerin arasında İsrail'dir. İran'ın da bir hava savunma sistemi var. Ruslar tarafından kurulan, biliyorsunuz S-400 füzeleri denilen füzeler, bugün Suriye'nin hava savunma sistemi de öyle. Yani Suriye'yi havadan kimse vuramıyor. Bir Türk uçağıyla keşif yapmaya çalıştılar. NATO'nun kışkırtmasıyla, Amerika'nın kışkırtmasıyla Akdeniz'de düşürüldü biliyorsunuz. Yani savunma sistemi affetmiyor ve Suriye uçakları değil sadece bu hava savunma sistemi tarafından engelleniyor bu tip füzeler. Nitekim Şam'ın da İsrail tarafından pek vurulamadığını, ancak bu hava savunma sisteminin her sistemde olduğu gibi bazı açıklarından yararlanarak ya da bazı açıklarını denk getirerek hedeflerin vurulabildiği bir yapıdan söz ediyoruz. Bir, İran'ın savaş kapasitesinin tahminlerin çok üzerinde olduğu ama İran'da akıl dışı bir yönetimin olmadığı, serin kanlı ve hesaplı bir iktidarın olduğu anlaşıldı.
İsrail'in de durumun farkına vardığını düşünüyorum. Bir 3 İHA göndermiş. Çok düşük profilli bir operasyon. Yani biz de oraya İHA, SİHA gönderiyoruz. Düzeltiyorum, İHA değil de yani silahlı insansız hava aracı. Onun kısaltılması olarak SİHA göndermiş. Onlar da İran hava savunma sistemi tarafından etkisizleştirilmiş, düşürülmüş. Ama İsrail şunu yapmış oldu. Ben de sizin toprağınıza buradan işte SİHA gönderebiliyorum, füze gönderebilirim. Bir füze atışı yok. Bugüne kadar böyle bir açıklama yapılmadı. Ama bu yeterli devamını düşünmüyoruz gibi bir açıklama yaptı. Fakat burada asıl durulması gereken, üzerinde durulması gereken tablo şu. İsrail bölgede haydut bir devlet. Şam'daki İran Büyükelçiliğini vuruyor. İran Büyükelçiliğindeki 3 general ki daha sonra 2 general, diğerlerinin albay olduğu açıklandı. 2 general ve olmak üzere aralarında devrim muhafızlarının 7 yöneticisini orada öldürdü. Bir kere vurduğu bir konsolosluk ya da bir büyükelçilik. Sivil hedef sayılabilecek bir büyükelçilik ve başka bir ülkeye, yani savaş halinde olmadığı bir ülkeye ait bir büyükelçilik. Dolayısıyla uluslararası hukuku, yani küresel hukuku ihlal eden bir haydut devlet var ortada. Gazze'deki katliam ki soykırıma dönüşmüş bir soykırım aşamasına doğru tırmanan bir katliamdan söz ediyoruz. Gazze'den sonra bölgede topyekün bir savaşa yol açabilecek, yani savaşın yaygınlaşmasına yol açabilecek böyle bir adımı atan ülkenin İsrail olduğunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Türkiye'nin buradaki tutumu çok önemli. Şimdi Hakan Fidan İranlı meslektaşıyla, İran Dışişleri Bakanı'yla görüştü. Bu görüşmede nelerin konuşulduğu çok belli değil. Fakat bir yandan İsrail'le ticaret yapan, İsrail'le diplomatik ilişkilerini sürdüren, İsrail vasıtasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini yeniden almaya çalışan, iktidarını bu yolla kurtarmaya ve siyasal ömrünü uzatmaya çalışan bir AKP iktidarından söz ediyoruz. AKP iktidarı ne Gazze konusunda ne de İran konusunda tutarlı bir tavır takınamaz. Ne İran'ın bu uğradığı haydutça saldırı nedeniyle İran'a destek verebilir doğru düzgün, ne de İsrail ilişkilerini kesebilir. Unutmayın ki İslam ülkeleri, Müslüman ülkeler arasında Kudüs'ü ziyaret eden ve Kudüs'te İsrail milletinin başkentine, pardon, İsrail'in başkentine, Yahudi milletinin başkentine, Kudüs'e hoş geldiniz diye karşılanan tek lider Recep Tayyip Erdoğan'dır. O videoyu biz defalarca Tele1 ekranlarında yayınladık. Hem de İsrail'in daha önce Ariel Sharon gibi, İki Filistin toplama kampında Sabra ve Şetilla'da büyük bir katliam yapmış, katil olarak bilinen eski bir asker, eski bir özel harpçi, bir başbakan tarafından İsrail milletinin başkenti Kudüs'e hoş geldin diye karşılandı. O videoyu biz yeniden yayınlayacağız. Şimdi böyle bir lider sadece hamaset üretir. Gerçek bir Filistin dostluğundan söz edemeyiz. İşte yandaş medyaya ben bakıyorum işte Sabah'a, diğerlerine Yeni Şafak'a, Hamas, işte Erdoğan'ın yaptığı grup konuşmasındaki yaptığı konuşmayı, grup toplantısında yaptığı konuşmayı düzeltiyorum. Büyük bir memnuniyetle karşılamış ve Filistin halkı yalnız olmadığını bu şekilde anlamış olduğunu söylemiş. Ya siz hakikaten hani artık çok yaygınlaşan bir laf var. Hakikaten ne içiyorsunuz? Hangi şerbet içiyorsunuz? Ya bize de söyleyin, biz de ondan içelim. Yani lafla büyük bir destek kime verilmiş bugüne kadar? 32 bin Filistinli öldürüldü. Bu Filistinliler öldürülürken Türkiye'ye ticaret yapmaya devam ediyordu AKP iktidar eliyle. Ancak bizim gibi muhalif ve bağımsız medya bu konuyu gündeme getirdikten sonra Ticaret Bakanlığı listeyi açıkladı, itiraf etti, kabul etti ve ticareti sınırlandırdıklarını söyledi. Çelik göndermişler, savaş sanayinde, silah sanayinde, bomba üretiminde kullanılacak malzeme göndermişler, yedek parça göndermişler, tarım ürünleri göndermişler vesaire. Şimdi böyle bir ülke mi Filistin'in dostu? Hayır. Bakın geçen gün grup toplantısında Özgür Özel bir şey söyledi. En kısa zamanda Gazze'ye, Filistin'e gideceğim dedi. Biz Deniz Gezmişler'in davasını sürdüreceğiz. Destek öyle olur işte. Gidersiniz orada, bizim orada arkadaşlarımızın mezarları var. Deniz Gezmiş'in Filistin Kurtuluş Örgütü ki Filistin'in kurtuluşu için demokratik cephe kimliği vardır. Filistin Halk Kurtuluş Cephesi kimliği de olduğu söylenebilir onun. FKÖ'ye bağlı, Filistin Kurtuluş Örgütü'ne bağlı bir devrimci örgüt. Filistin Halk Kurtuluş Cephesi ya da Filistin Kurtuluş için Demokratik Cephe. Onun kimliği bir bayrak gibi dalgalanmaya devam ediyor. Filistinli kimliği. Filistin'le dayanışma öyledir. Deniz Gezmişler'in o gösterdiği o dayanışmaya siz teröristler, anarşistler diye saldıran bir gelenekten geliyorsunuz. 6. filoya yüzünü dönüp namaz kılanların Filistin'le esaslı bir dayanışma gösterme şansları yok. Ben burada samimi Müslümanları, Filistin'le samimi niyetlerle dayanışma içinde olan bütün Müslümanları tenzih ediyorum. Ama bu iktidarın böyle bir şansı yok. Buyurun hocam.
Evet, siz önce dediniz Filistin olayı.